Suyu görünmüyor bile. Az diyecek kadar az. Buharda haşlayacağım. Az. İşte bak. Çok az. Hepinize günaydın. Hepinize hayırlı sabahlar. Bu çiçekler size gönderiyorum. Huzur, mutluluk bahçemden size çiçekler gönderiyorum. İnşallah kahvaltınız şen, bereketli, gününüz de uğurlu olsun. İşe gidenlere hayırlı işler arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. İzmir'deki evimizin bahçesinden, yeşilliklerin içinden, bol güneşli, arılı, böcekli, kelebekli ve biraz da yakıcı soğuk var. Böyle soğuk bir günden hepinize selam gönderiyorum, saygı gönderiyorum. Arkadaşlar bugün güne bahçede yeşillik toplamakla başlayacağım. Ben burada kahvaltıya yeşillik toplarken Şahin Bey de içeride kahvaltı hazırlıyor. Yeşillikleri toplayacağım. Sonra ziyarete gideceğiz. Bir yerlere gezeceğiz. Bahçe işleriyle uğraşacağız gene. Oradan gelince de akşam yemeği bir güne neler sığdırdık bunları da sizlerle paylaşacağım. Videoları çekmek işte bazen bir günde bitiremiyoruz. Video ikinci güne taşıyor. İkinci günde de düzenleyip ondan sonra yüklüyoruz YouTube kanalımıza. O yüzden bu video yayınlandığında Şahin Bey İstanbul'da olacak. Ama bugün birliyiz Allah'ın izniyle. Yukarıdaki baklaların yaprakları biraz kartalmış. Bunlar da çiçek açmış ama buraları taze bak. Şu taze yerlerini şöyle şöyle koparacağım. Rokadan su şu şekilde yiyeceğiz. Tuza banacağız. Evet işte bak. Şöyle yapıp yıkayacağız tertemiz, yıkadıktan sonra şöyle dürüp dürüp tuza banıp ekmekle kahvaltıda yiyeceğiz. Çok süper olur arkadaşlar. Kahvaltıda roka. Taze taze şuraları da tepiklemişiz.
Patates oldu herhalde Ülker Hanım. Oo, kıpkırmızı olmuş. Şöyle bakalım.
Patates, patates koyun fırına dediler ya sevgili arkadaşlar, patates koyduk.
Görüyor musun Ülker Hanım? Biz kırar mıyız yani?
Evet.
Takipçilerimiz söylerdi yani.
Ha, evet. Patatesi koyduk.
Hadi bakalım Ülker Hanım. Çaylar da çekelim.
Çayları çekelim, yanıyor. Ateşimizde küpür küpür. Yansın bu ya, içimiz ısınsın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kevser kızımızın yeni iş yerine gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun demeye gidiyoruz. Oraya da giderken sizlere selam verelim. Şöyle bir hal hatır soralım dedik. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli, güzel yürekli izleyenlerim, izleyicilerim ve kardeşlerim. Nasılsınız? Bizler iyiyiz. Çok şükür, bin şükür Allah'ıma. İzmir'deyiz arkadaşlar. İzmir'deyiz. Yapılacak işleri yapıyoruz. Yapılacak işlerden bir tanesi de buydu. Kızımızın yeni iş yerini hala görmedik, gitmedik, bir hayırlı olsun diyemedik. Yani kızımız bizimle birlikte ama <laughs> gene de bir iş yerine gitmek icap ediyor. Biz de bugün o icabı yerine getirelim dedik. Hayırlısıyla inşallah Şahin Bey'le. Birazdan ineceğiz. Trafikteyiz. Maskemizi kapatalım Allah'ın izniyle. Trafik çok yoğun. Acayip yoğun. Gösterelim. Evet. İzmir'in trafiğini bilenler bilir arkadaşlar. Hakikaten yoğun. Lambalar da zaten sık sık yanıyor. <laughs> Yani köy taraflarında yarım saatlik yolu kaç dakikada alırsın hemen hemen?
Yarım saatlik yolu 5 dakikada alırsın yani.
5 dakikada alırsın.
Ama burada yarım saatlik yolu ancak 2 saatte alırsın yani.
Yani anca 2 saatte alırsın.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Akşam yemekleri hazırlayacağım. Değerli arkadaşlar, daha hızlı olan yemeklerden fırına tepsi yemeği koydum. Yani basit bir şey. Burada sebzeli erişte pişireceğim. Burada yine bahçenin yenilebilir otlarından haşlama salata yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben yemekleri yapmaya başlayayım. Hoş geldiniz İzmir'deki bahçedeki dal evime, kuzine sobamın başına. Hoş geldiniz arkadaşlar. Soğuk memleketlerdeki olan arkadaşlar, İnşallah böyle yüreğiniz sıcacık olsun, eviniz sıcacık olsun arkadaşlar. Şimdi ben başlayayım erişteyi kavurmaya, yapmaya inşallah. Şöyle alayım kameramı yakına. Bismillahirrahmanirrahim. Şahin Bey kameramanım bugün.
Tamam.
Arkadaşlar tavaya yağ koydum. Şöyle yağ. Görülüyor mu?
Görülüyor net şekilde.
Tamam.
Hı hı.
Sobamızı açayım. Hızlı hızlı yansın ki çabuk pişireyim.
Tamam.
Sobamız görüldüğü gibi yanıyor.
Evet.
Üşüyorsanız buyurun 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 buyurun. Isınalım. Isınalım. Yağımız hafiften ısınsın. Ha bir de pat pat etti bak şimdi de. Şöyle yarım olsun bari. Şöyle yarım olsun. <laughs> Kaşığın arkasıyla kapatıyorum elimi yakar diye.
Tamam, yağımız kızdı. Isındı. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu işe kesmiştik ya rengarenk erişte. Ispanaklı, havuçlu şöyle ve kırmızı pancarlı. Ispanaklı, havuçlu, kırmızı pancarlı. Şunlar ıspanaklı, kırmızı pancar ve havuçlu. Erişteyi tavaya atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Az mı olur Şahin Bey bu?
Yeter Ülker Hanım, yeter.
Yeter değil mi?
Yeter.
Kavrulsun. Biraz daha atayım, az geldi gözüme bu benim.
Bence yeter Ülker Hanım.
Yeter mi?
Yeter.
Evet.
Sen de yer misin?
Yani yiyebilirim.
Yersen biraz atabilirsin istersen.
Tamam. Sularımız ısınıyor. Burada çay suyu kaynayacak. Demliğin üstünde. Altı kaynayacak. Erişteye koyacağım biraz. Burada da güzel bir şekilde otumuz haşlansın. Buhar gibi az suda haşlayacağım. Suyunu da sos olarak kullanacağım arkadaşlar. Çok az suyu göstereyim de. Şöyle kapak vardı elimde. Suyu görünmüyor bile. Azlayacak kadar az. Buharda haşlayacağım. Az. İşte bak. Çok az arkadaşlar. Suyunu da sos gibi işte susuz gibi buharla burada sobanın kenarında buharda bunlar haşlanacak. Bahçenin yenilebilir otları. Kavruldu. Erişte şöyle çıtır çıtır iyice kavruldu. Ve ne yapıyorum? Sıcak su. Bismillah. Yeteri kadar sıcak su koyacağız. Biraz da. Tamam.
Pul biberim var mı Ülker Hanım? Pul biber atalım.
Var. Tuz atıyorum. Öyle. Tuz. Tuz var içinde, biraz tuz attım. Biraz bir parça tereyağı. Karıştırıyoruz.
Kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet.
Başın karaları.
Makarnamız şöyle pişiyor. Birazcık pul biber atacağım. Tamamdır. Bu pişti. Kapatıp ocaktan alacağım. Ve birazcık demleyecek, kabaracak. Öyle mi Şahin Bey? Burada da otumuz buharda, buharlı haşlanıyor. Su da kaynıyor. Fıkır fıkır fıkır. Tamamdır. Erişte makarnamız şöyle suyunu çekti, şu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Ne yapıyoruz? Tabağa alıyorum. Az pişirdik zaten. Yani şöyle dökeyim. Bir tabak. Başka yemeklerimiz de var. Kalmasın. Yiyelim kalkalım dedik. O yüzden sadece bir tabak pişirdik. Rengarenk eriştemiz. Şöyle. Hazır ama ne yapacağız? Bunun üzerine ceviz. Ceviz serpiyorum. Öyle görünsün. Heh. Baya bolca katayım, bolca yesin Şahin Bey. <laughs> Bolca yesin.
Bol
Kırıverdi, sürtüverdi sağ olsun şöyle.
Bol cevizli
Evet. Böyle bol cevizli
erişte.
erişte makarna. Buna çökelek, katık, peynir de renderesi olabilir.
Güzel olur. Evet.
Hele katık çok güzel oluyor ya.
Güzel olur. Evet.
Bak şöyle de karıştırdık mı?
Tamam.
Makarnamız hazır. Ondan sonra makarnamız hazır. Arkadaşlar ne yapıyorum? Burada da şeyimiz haşlandı.
Ot.
Buharda haşlandı.
Evet.
Şöyle bakın. Çok güzel bir şekilde ne yapıyorum? Şuraya götüreceğim. Bunun sosunu hazırlayacağım.
Evet.
Evet. Bu burada. Bakın hiç su yok. Dibinde su yok diyecek kadar kalmadı. Buharla pişti. Çok az böyle bir su var bak. Çok az. Buharda haşladım. Tertemiz yıkadık önce otları. Buharda güzelce haşladık. Sıkmıştım. Bir tane limonun suyu ama bayağı bir suyu çıkmadı mı?
Evet.
Şuna bak, bayağı bir suyu çıktı. Biraz tuz,
Kaya tuzu.
kaya tuzu, Zeytinyağı. Zeytinyağını görüyor musun Şahin?
Donuyor Ülker Hanım soğuktan ya.
Şuna bak.
He. Gerçek zeytinyağı donar öyle.
Ay biraz dondu üstüne.
Hiç sallama, üzerinden dök.
Hayır, sobanın yanına koydum ya.
Hı.
Eridi biraz.
Dök dök, bir şey olmaz üstünden.
Erisin.
He, öyle dök.
Olsun ya, öyle daha güzel olur. Heh.
Dök, bir şey olmaz.
Birazcık
Zeytinyağı. Hop.
zeytinyağı biraz bol oldu bu da.
Evet.
Bol oldu. Şöyle kapadık. Zeytinyağından sonra da sarımsak.
Sarımsak.
Sarımsak. 2 diş sarımsağı dövdüm.
Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
İki diş sarımsağı dövdükten sonra pul biber.
Pul biber.
Pul biber. Ne yapıyoruz? Tuzu eriyesiye kadar karıştırıyoruz arkadaşlar.
Karıştırıyoruz.
Şöyle
Yeme beni yanda yat olacak bu ya.
cevizli makarnayla.
Evet.
Şimdi ne yapıyorum?
Tabii otun başına döküyorsun.
Buraya otun başına döküyorum. Zaten buharda haşlandı.
Biraz da ottan üstüne atıyorsun. Ne yapıyorsun?
İyice tabağa sıyırmak için ottan atıyorum.
Tabağa sıyırıyorsun yani.
Biraz yukarıdan tutar mısın? Ona gelecek kameraya.
Tutarım.
Ondan korkuyorum.
Tamam.
Heh. Şöyle sıyıttırıyoruz. Şu şekilde. Neden kalsın yağ, sos? Değil mi?
Tabii.
İyice sıyrılmıştır gayrı. Ondan sonra karıştırıyoruz.
Gale de gale. Heh.
Karıştırıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Bakın dibinde azıcık.
Sos oldu.
Şimdi biberler de rengini salar. Hatta isterseniz dut ekşisi de katabilirsiniz.
Tuz ekşisi de katabilirsiniz.
Katalım mı biz de birazcık dut ekşisi? Evet, yazdan hazırladığımız dut kurusu, kızıl dut ekşisi. Ay çok mu attım Şahin Bey?
Yeter yeter.
Limon da çok ya, suluymuş bir limon.
Evet.
Şöyle.
Karıştıralım da.
Ondan da iyice karıştırdım. Bu da şimdi rengini suyu, böyle rengi suyuna çıkacak zaten, çıkmaya başladı bak.
Tamam. Çek tabağa gari.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Tabağa alıyoruz. Şöyle. Nasıl oldu?
Gayet güzel.
Yanda
Yanında makarnası.
cevizli makarna.
Evet.
Cevizli makarna arkadaşlar. Ve ne var? Kütür kütür yiyeceğimiz bahçenin turpları var.
Turpları var.
Şöyle. Bir de yoğurt olacak.
Bir de yoğurt olacak. Bir de herhalde karnabahar var fırında.
İnşallah. Aa, fırındaki karnabaharı unuttuk ya.
<laughs> Yani.
Unuttuk onu.
Yani Ülker Hanım.
Onu biz unuttuk. Unuttuk işte onu.
Yanmış olabilir.
Bakalım.
Açayım mı? Bakayım.
Evet.
Evet.
Ya ben karnabaharı unuttum. Evet, yok yanmamış.
Oo, yanmamış.
Çok güzel olmuş ama nasıl göstereyim?
Çok güzel olmuş ama elin yandı.
Şöyle. Ah, ah, ha.
Yemeği yedik. Yemekten sonra birer bardak kekik çayı içelim dedik şöyle. Ilık ılık. Kekik çok faydalı ve değerli bir nimet. Lakin arkadaşlar tansiyonu olanlar sakın çok içmesin. Kekik tansiyonu yükseltir. Faydası olduğu kadar tansiyon hastalarına da fazla tüketildiğinde zarar verebilir. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Rabbime en güzeline emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.